Sizlerle birlikte mamut evcilleştireceğiz. Hangi mamut evcilleştireceğim diye bana sorarsanız şöyle hemen bir bak. Anam, ilerideki kurtlar. Pislikler ya şunlar arkadaşlar. İlk önce sizlerle birlikte o mamutları alayım.
Ama silahla sık.
Ya, silahla milahla uğraşmayacağım. Gideceğim, bakacağım. Of, o ne lan? Çok büyük bir şeye benziyor.
Bence inme oraya.
Ha, geldi.
Hoppa.
Onları suya sokacağım. Gel. Evet. Ah, kaçıyor.
Bence git silah.
Ah, arkadaşlar benim filme dalıyor. Bu benim film lan. Ya benim film öldürür ya.
Öldürdü.
Ben diğerlerini oyalayayım sadece.
Lan?
Uf, oha, abarttılar. Şunu o uluyana kadar canını azalttım diye düşünüyorum da. Bir.
28 mi?
Bunu biz öldü. Rex'miş lan bu. Uf. Tam Rex'i sizi öldürür ya. Rex size niye vurmuyor?
Bence silahla sık hep abi. Suya düşerse.
Ya şu kuşları öldürüyorum, Rex'i öldüreceğim. Rex bana girdi.
Bu.
Ya bir şey olmaz. Al. Elimde kılıç var. Bak. Hiçbir şey olmadı.
Bütün hepsini öldürdü. Allah aşkına silahla sık.
Al. Tek at.
<laughs> Çok. Kuşta be ya.
Şunu da öldürebilir miyim? Allah aşkına.
O ne?
Ne olduğunu öğreneceğiz de. Suya girdi. Suya girirse bir şey yapamayız arkadaşlar. Daha yeni dürbün açıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi <laughs> önemli olan şeyimize gidelim. Şu mamut. Ya mamut evcilleştirmek istiyorum. Hem mamut evcilleştireceğim hem de şey evcilleştireceğim. Tüylü gergedan. Önceki bölümler aşırı bir şekilde çalıştıktan sonra tabii ki de olmadı.
Aa, sen mamut evcilleştirme videosu atmıştın.
Hayır, evcilleştiremedik ama.
O videoya bunu mu koyacağım?
Ya hayır, onu silerim, bunu koyarım yani. En o kadar.
Ha, öyle bir şey yapamaz.
Tamam arkadaşlar, bunu bayıltacağız. Tabii size göstermeyeceğiz. Evcilleştirdikten sonra da tüylü gergedan. Hemen şuna bir...
Bu tüylü gergedan evcilleştirme olsun ya.
Tamam bekle, şunu da evcilleştirelim. Bunu tabii eğlencesine gösteriyorum size.
Canını sıkılmasın. Hoppa.
Kaçıyor. Zaten erkekliğin yüzde kaçı?
Don. Kaçıyor.
Uf, arkadaşlar ona o kadar vurduktan sonra şu mamut arkadaşı bize artık kötü gözüküyor tabii ki de. Gel gel, arkadaşına vurma ya, ben senin dostunum. Gel gel, seni o tarafa ittireceğim. Arkadaşlar istesem bunu kılıçla daldırırım da.
Çok hasar veriyor aşırı bir şekilde.
Al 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 al, al. Şöyle.
Bu bayağı post veriyor.
Acıktın mı sen? He? Nasılsın? Acıktın mı?
Acıkmasını bekle.
O taktiği Allosaurus'ta yaparız anca. %8. Oh. Tinto'yu alalım.
8 mi?
Tinto'yu alalım. Bunlar şimdilik.
%8?
Ay %0.8.
Ya. Abi bu ne ya? Mejo vereyi verme verme.
Mejo 1 veriyor işte SNS. Şöyle çok hareket etmeyin, sonra sesler çok kötü oluyor. 2 tam bak gördüğün gibi Mejo ile yedirelim.
Bu nasıl bir şans ya?
Şimdi arkadaşlar tüylü gergedan bayıltalım.
Hadi yan yana bayıltma.
Neden? Biri ölürse diğerini evcilleştiririz.
Bunu
Nerede tüylü gergedanım? Uf, suya girmeyin arkadaşlar burada. Buz tutuyorsunuz. Uf, rengi efsane. Anklo evcilleştirme videosu gelsin Enes.
Bunu mu?
Ya evet. Bir videoda kaç tane hayvan evcilleştirelim.
Tamam.
Arkadaşlar Anklo da meyve yiyor. Aa, tüylü gergedan varmış, tamam.
Yok yok. Anklo değil.
Evet. Sen evcilleştirirken ya insanlar bunları 2 saniyede evcilleştiriyor. Biz
20 saat 46 nokta. Ama suda bayılmasın ya.
Ya biz onu sudan çıkartırız da.
Hayvan yok.
Heh, bak. O şimdi bana doğru gelecek.
Gelmeyecek.
Nasıl gelmeyecek?
Vurmaz.
Burası bence çok. Allahu Ekber.
Kuşu çağır.
Kuşu niye çağırıyorum? Suda olmaz, suda olmaz. Gel. Şu tarafa gel. Arkadaşlar suda bayıltamayız. Bak abicim şurası var. Ben arkadaşlar lafı uzatmadan hemen bayıltma videosu. Bunları, bu hayvanı gördüğüm gibi bayıltma videosu. Lan. Abi tamam. Anam anam anam.
Oho.
Pasif pasif pasif.
Hayvan öldürecek.
Ya evet.
Üstüne bin, üstüne üstüne.
Hayır. Şu an olmaz. Bir tane vursun.
Kaç kaç.
Ya bayıltalım. Hayır. Hayır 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 hayır.
Öldürürse ne yapacaksın?
Follow. Bana gelsin. Sen burada dur. Lan lan.
Abi bu nasıl bir hayvan?
Lan. Uf, su var. Arkadaşlar benim üstün evcilleştirme içgüdülerim bu hayvanı nasıl evcilleştiririz diye.
Arkadaşlar. <laughs> Bir de değil.
Tamam Enes ya. Arkadaşlar hadi bayıl bak.
Dan.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Oha. Arkadaşlar bu hayvandan ben aşırı korkuyorum. Çünkü tekte Rex alıyor. Anam anam aferin ya. Neyse iyi oldu. Hemen senden tintoları alabilir miyim? Sen zaten 153 mezo sana neyine yetmiyor? O 458'i eğlencesine koymuştum da. Şu an bizim hayvan çıldırıyor. Al al.
Bir de pasiften çıkart.
Ha doğru. Asist. Dur lan. Asist.
Bize karşını.
Ya, ne yapacağım?
Dan dan dan.
Barbam. Hadi bakalım. Yüzde hemen yarıya geçir.
800 level.
17'ye 8 ekle. Ya biz erkek bulamıyor muyuz? Şu boynuz var ya tek seferde Rex alıyor arkadaşlar. Yani korkun bu.
Hızlı koşunca.
Ha evet. Tabi biz bunlar hızlı koşmadan duracak mıyız? Tamam bu da bir. Anladık ki bu iki hayvan da belli.
Bence meyve bu Tinto sevmiyorsa.
Tinto sevmiyorsa Enes.
Sevmiyorsa.
Bu hayvanın en sevdiği yemek hangisi, meyve hangisi bilemiyoruz ki ama. Aslında arkadaşlar yünlü gergedan bu, tüylü değil ya. Eğri tüylü. Hemen ikisini de kaçta verdiğine bakalım. Yünlü, tüylü.
İkisini de açamayacağım.
Tüylü, tüylü yazdım.
Yünlü. İlk önce yünlü aç.
Eğri tüy. Neyse ilk önce
Mut. Bir şey anlamadım ki.
ben de. Ben beklesem bir şeye bakacağım. Mo am. Bakayım.
Mama et.
Mam.
Selamun aleyküm.
Ya M'leri birincisi yazmayı unutmuşuz. 18. Oh my god. Bir de 31. Leveli kaçtı ya? Şunu atalım bir. Şunu da atalım.
Adamın aç.
Şunu yiyelim.
Tam tam tam. Adam otur. Bu adam ölecek. Bu üstü yapıp bir şeye gidek mi?
Nereye?
Mağaraya.
Gideriz de. Uf Rex.
Bu oyun az önce çıkarttı bak.
Male. Male neydi?
Kadın.
Uf, senin etin çok güzel olur ya.
Et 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 et.
Arkadaşlar ben etçilim. Yani hayvanlarıma tek şey vereyim. Ya bir tane postam var. Attım gitti.
Rex'i öldürmeye mi gidiyor? Rex mamutun yanında.
Aha. Bunun canı 1000 hay. Uf, çok fena bir hayvan. Lan buraya kadar atmış hayvanı. Ben de öldürdü mü diyorum. Uf, aldı karlı şeyi.
Arkadaşlar bu şey içki içiyor. Şarap şarap ne içkisi?
Günah girmiş. Aa, silahla sen de yardım et.
Silahla buradan.
Evet.
Ya Allah ya Bismillah. Tıkşın. Bana doğru gelecek eminim.
Şu an çok korkuyorum.
Uf, fena.
Oha!
Uf. Arkadaşlar son vuruşu ben yapmak istiyorum.
Onklo hayırdır?
İyi öldürdü. Ya Anklo'yu da ben öldürmezsem neyim?
Helal olsun Anklo.
Pis. Ah be vuramadım tam tamdı. Bu bir işaret. Acaba bu Mejo seviyor da o ne seviyor?
YouTube'dan baksak mı? Videoyu durdurup.
Enes biz zaten YouTube çekiyoruz. Onlar bizden bakacaktı da neyse arkadaşlar. Tinto ve Mejo getirin. Zaten yavaş yavaş ölüyorlar.
Bu narko lazım.
Ona narko lazım buna. Buna lazım değil ya.
Yazsan ne olur?
Şuna biraz narko verelim. 27 narko buna.
Tamam yeter. Dolmuyor bu arada.
Hiç dolmuyor, doğru söylüyorsun. Biraz zor olacak, mamutu evcilleştireceğiz galiba. Neyse yünlü gergedan ile mamut aynı anda evcilleştiriyoruz. Aa gidelim yatma şeyini alalım mı? Yoksa yenisini mi yapalım?
Yenisini.
Derimiz var da lif yok.
Topla.
Doğru söylüyor musun?
Lif ayağında. Aa, Anklo'nun kardeşi, onu öldür.
Üf, Enes o kadar vahşi miyiz?
Onu o zaman evcilleştir.
Tamam öyle de.
O gelene kadar dünya ikinci savaşı başlar.
Arkadaşlar Anklo'yu da mı evcilleştirsek diye düşünüyorum.
Evcilleştir.
Doğru söylüyorsun. Bizim Anklo'muz var. Ya başka bir videoda. Bu hayvanı evcilleştiriyoruz. Başka videoda. Şimdi bir...
Yünlü değil, tüylü gergedan. Ölürse ne yapacaksın?
Uf, bu ölürse ne yapayım yani, gösteriyorum işte ise. Buna narko lazım. Aa bak. Demek ki en sevdiği meyve bu değil. Bak belli oluyor.
Neden?
%93 verimden %92 verime düşüyor. Yani ben buna tüm meyvelerden vereceğim. Hangisini yiyorsa artık. Ambar, Tinto, Azul.
Azul kesin yiyordur.
O zaman Tinto'yu ver. Azul'u al. Sonra bunu al. En sonunda da bunun...
Biz 400 tane getirdik, abarttık.
Tamam şimdi 92'den bakayım Azul'a.
Hangi hayvan? Bir.
Bekle bakayım Azul'u seviyor mu?
Ha. Seviyorsa ne yapacağım?
Bronto'yu çağıracağım.
Şaka mı?
Yo, Bronto'yla toplarız her şeyi de.
11'den 13 ve verimi azalıyor. Tam ya iki işten sonra galiba bunlar mamayla evcilleştirsek daha iyiydi. Neyse arkadaşlar, şimdi Anko'nun arka şunu bunu evcilleş.
Yünlü gergedan.
Aynı videoda 3 hayvan mı ya?
Evet. Evet.
Bize yakışmaz.
Rex mi?
Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. Biraz bekleyeceğim. Sonra geri geleceğim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şu an narko almaya karar verdik. Yanlış bir şey yapıp yapmadığımızı şu an düşünüyorum. Ya of ya. Arkadaşlar narko almaya geldim de kötü bir şey mi yapıyorum acaba?
Hayvan aşırı hızlı.
Ya bir de tüm oklarımı bıraktım. Silahlarımı falan da bırakacaktım da. Aptal gibi bırakmadım. Yetişir miyim ya? Arkadaşlar gel.
Bu hayvan çok hızlı.
O taş bak kasmasa bak ne kasmasa. Şimdi arkadaşlar eve kadar gideceğim. Eve tam gittiğimde yeniden başlatacağım. Arkadaşlar hemen oh.
Hayır.
Ha, tamam. Arkadaşlar hemen narko yapacağım. Ya aptal ya. Aptal narko yap. Narkomuz yok. Bu arkadaşlar o sırada malzemelerimi bırakayım. Yapana kadar. Oka gerek. Şu üçlü kalsın. Silah da kalsın. Şunu al. Bu da kalsın da. Lan hepsi kalsın o zaman bana göre. Ya yok ya, oklar filan. Al şunları, al şunları. Al şunları. Yumurta kalsın. Al. Al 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 al. Hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Kılıç kalsın. Sebebi arkadaşlar. Çünkü kılıçla öldürebiliriz yakın mesafe. Şu kalsın, bu da kalsın. Silah kalmasın. Al. Tamam. O sırada yaptınız mı? Yapabildiğiniz kadar. Hadi hadi hadi, 50 tane daha. Çok hızlıyız lan. Yürüyerek gideriz diyeceğim. Böyle ben biraz şeyim arkadaşlar.
Bir kere bütün üstüne binsene.
Ya yok Enes, boş yere uğraştırma. Ben biraz böyle şeylere takıntılıyım arkadaşlar. Hadi hadi, ben o sırada ne yapacağım? Şimdi onlar uyanır mı? Onlar korkuyorum ya da öldürürler mi? Neyse arkadaşlar, şimdi ben 50 tane olana kadar bekleyemeyeceğim diye düşünüyorum ya. Hı? Arkadaşlar videoyu durduracağım.
Videoyu dur.
Arkadaşlar o kadar mutluyum ki şu an. İlk önce hangisi bana göre önemli şey. Gel gel gel. Gel gel. Narkonu yedirelim senin. 14 tane. Al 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 Tamam. Çünkü arkadaşlar bana göre ilk önce yünlü gergedan. Çünkü mamut zaten bak demiştim.
Ya mamuta gerek yok ki. E bak mamutun dolu. Niye verdin? Oğlum mamutunki dolu.
12 ona, 12 ona.
O mamut kendisi evcilleştirilir.
Tam bunu o zaman fullleyelim, yatacağım çünkü. Yatayım mı Enes? Sence uyanır mı Enes? Uyanma ihtimaline düşünerek arkadaşlar. Ya bir ihtimal yani, herkes bir ihtimali vardır. Meyveler kalsın ya. Narkolara işte, narkolara bir şey derim. Yani narkomu ver, yatacağım. Belki uyanırsınız. Yani Allah büyüktür. Sen narkon hala yükselmedi mi ya senin? Arkadaşlar ben bu hayvanı evcilleştirmek istiyorum çünkü istiyorum. Hadi bakalım, açız. Bu sefer de açız ya. Ya hadi bakayım. Vurdum, düşecek demire. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Uyanık mısın? Daha fulldesin. Hala fulldesin. Sen? Sen de 50'sin. Yok lan bundan alma. Yünlü gergedanında vardır. Ver bana şu kadar. 120 tane ver. Of. Aşırı bir şekilde evcilleştirmek istiyorum. Şimdi al şunu. Tamam, bu benim için. Arkadaşlar videoyu durduracağım şimdilik. Arkadaşlar şimdi ben yeniden yapacağım. O yüzden yine bana şey lazım, yemek. Oy, ver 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 ver. Biraz sıkıcı ya bunlar. Tamam. Fulldesin ya. Bismillah. Hala açım ya.
Susuzsun. %100.
Susuzsun yani o zaman. Al, doğru söylüyorum. Susuz olma ihtimalim var. Ha, water full. Yani Argentavis. Şöyle kılıcı elimize gidince alacağız. Ki yavaşlamayalım. Hızlıca geldim. Senin aklını aldım. Ay et. Sevdim. Et doldurur arkadaşlar. Aha ya, kesin bayılacağım. Bayılmadan gideyim şey yapayım.
Yat.
Evet. Hadi yetişirim.
İki kere dokun, hızlı gitsin.
Hayır hayır. Aa evet. Ben de zannettiğim şey. Aa. Arkadaşlar zaten bayılacaktım. Şeyse yatarken bayılayım. Heh. %85 aşırı lan.
Narkosu yok bunun. 29.
Yanlışlıkla şey yaptım ya. <laughs> Meyve yedirttik.
Şöyle sana
Ama mamut kalkmış mı?
Mamut kalkmamış. Mamut ölmüş. Mamut.
Ölmüş, ağlayan yok.
Doğru. Şimdi buna 15 tane.
Bak bu zaten narko vermene gerek yok. Hayvan narkosu da eğitiliyor.
Narkosuz eğitildiğine hangi kanıtta vardı? 87 bu evcilleştirilmez daha. Çok var.
Narko ver.
9 tane de verdim gitti arkadaşlar. Şu an tek yapmamız gereken dua etmek. <laughs> Bir şey yok. Neyse arkadaşlar bence
Meyve topla.
Bu zaten bu da evcilleştirecek. O da.
Meyve topla.
Bu, dur dur. Zaten arkadaşlar göstermeme gerek yok. Bu videoyu burada bitireyim artık.
Bitirmene gerek yok. Evcilleştirme şekli.
Of, Enes. 2 saatlik video mu olur? Yeter.
Kaç ha? Bir işte kaç verdiğinden bak.
Bir veriyor. Bana da bir veriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Biraz zorluydu. Ama yine de güzeldi. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dileriz.